Başımızın tatlı belası mı? Tatlı mı, tatlı değil mi artık buna karar vereceğiz. Stres bugünkü konumuz ve onu yönetebilmek, stresle baş edebilmek. En çok karşılaştığım şey otoimmün rahatsızlıklarda, kronik rahatsızlıklarda, hormon rahatsızlıklarında beslenme şöyle şöyle olmalı, peşine de stresi yönetmeliyiz dediğim an, aa ben stresi ne yapayım yönetemem diye çığlıklar yükseliyor. Bu bölümün konusu, bu videonun konusu işte tam da burası.
Sema Hanım merhaba.
Merhaba.
Hemen başlıyorum sorulara. Birinci sorum geliyor. Sema Hanım, stres nedir ve akut ve kronik stres arasındaki farklar nelerdir?
Stres en basit tanımıyla şu, sinir sistemimizin hayati bir tehdit karşısında göstermiş olduğu tepki. Fakat e, bu geçmiş zamanlarda, yani ilkel yaşamda hayvanlarda da var ortak kullandığımız bir sistem sinir sistemimizde. E, geçmiş ilkel zamanlara gidin. Mesela beni bir kaplan kovaladığında ben bir hayati tehdit hissediyorum ve ondan kaçmam gerekiyor değil mi? Hayatta kalabilmek için. İşte benim burada kaçmamı sağlayan şey, koşup kurtulmamı sağlayan şey stres. Stres olmasa biz ölürüz. Sinir sistemimizin ve beynimizin böyle devamlı dönüyor, böyle burayı bir şey gibi düşünün, bir e, radar dönüyor ve hiç durmadan etrafta bir tehlike var mı? Hayatımı, e, e, hayatımı e, tehlikeye sokacak, bana tehdit olacak diye devamlı bunu arıyor. Ve bulduğu an kontrol bizden çıkıyor. Kendi bir sistemi var beynimizin ve sinir sistemimizin. Bizi hayatta tutmak için savaş kaç dediğimiz bir e, şekle giriyor sinir sistemimiz ve amaç bizi yaşamda tutmak. O anda her şeyi durduruyor sistem. Bu e, akut stres, yani geliyor, beni hayatta tutuyor, kaçmamı sağlıyor ve e, ondan sonra da çekilip gidiyor sistemimin içerisinden. Bırakalım vahşi hayatı, günümüze gelelim. Daha modern hayattan örnek vereyim. Diyelim ki karşıdan karşıya geçiyoruz. Araçlara kırmızı ışık yandı, bize de yaya ya da yeşil ışık yandı. Karşıya doğru geçerken bir anda bir aracın hızla bize geldiğini görüyoruz. Bu araç hızla bize gelirken şöyle bir şey düşünmüyoruz. Ya bu e, araç e, neden kırmızıda geçti, benim hakkımdı falan. Böyle bir mantık şeyine girmiyoruz. Beyin o anda her şeyi kapatıyor ve bir anda emir veriyor ki koşmalısın karşı tarafa. Ve bunları bu kadar anlatacak bir süre yok. Yani saliseler içerisinde beyin buna karar veriyor.
Ve tek bir amacı bizi hayatta tutmak, bir anda bizi alıyor, karşı tarafa geçiyor. Ne yapıyoruz? Koşmaya başlıyoruz. Kalp atışlarımız hızlanıyor. Ee, nefesimiz hızlı, hızlı ve kesik olmaya başlıyor. Tansiyonumuz yükseliyor. Koşabilmek için bacaklarımıza güç giriyor. İşte bu bizi hayatta tutan stres. Burada bütün bu yaşadığımız şey stresti ve bu akut stresti. Diğer strese gelince biraz daha modern hayatın içine girelim. Şimdi bu geldi, indi, iki üç saat sonra bedenden gidiyor ve her şey normale dönüyor. Bazen iki üç saatten bile kısa. Şimdi bir diğer versiyonu, sabah kalktık, uyandık. Saate baktık, eyvah işe geç kalıyorum, hızlıca giyinme. Onun peşine giderken yolda, arabada e, radyoyu açtım, haberleri dinledim, bir tık stresim yükseldi. Onun peşine yine araba kullanırken önüme bir adam atladı, e, belki direksiyonu önüme kırdı, bir tık daha stresim arttı. Karnım acıktı, nereden yemek alacağım, işe geç kalıyorum, eyvah çıkışı kaçırdım veya istediğim otobüs e, istediğim saatte gelmedi. Bu esnada ne oluyor? Hep böyle tık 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 biraz yükseliyor. O esnada çocuğun okulundan aradılar. Çocuğun ateşi çıkmış. Eve geri dönmen lazım. Eşim oradan bir şey söyledi. Bütün, en sonunda kendimi işe attım. Ofisteyim, e-maillerimi açtım ve ürün gönderdiğimiz müşteri hiç memnun kalmamış, saydıracak bir e-mail yazmış bize. Hop bir tane daha. Şimdi bakın, uyandıktan sonra devamlı yükselmeye devam ediyor. Yükseliyor, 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 yükseliyor. Ve biz bu esnada sistemi hiç hiç sakinlemeye geçirmiyoruz. Hep yüksek, hep yüksek, hep yüksek. Artık akşam oluyor, gece eve geliyoruz ve inanılmaz yüksek bir stres. Kendimizi rahatlatmak için bazı yöntemler buluyoruz. İşte buna dizi seyretmek, internette gezmek, içki içmek, yemek yemek, aklınıza ne gelirse bir sakinleme için çaba içerisindeyiz. Sonra hop uyuyoruz, sonra sabah kalkıyoruz, aynı şeyleri tekrarlıyoruz. İşte buyurunuz, bunun adı da kronik stres.
Peki Sema Hanım, bu akut ve kronik stres fark etmeksizin stres dediğimiz şey bizi nasıl etkiler?
Stres bizim ağzımızı burnumuzu kırar. <laughs> Stres bizi, yani şöyle bir düşünün değil mi? Her hastalığın başına stres geliyor. E, stresten dolayı geliyor. Bir kere stresin yaptığı en büyük şey e, bizim bağışıklığımızı düşürüyor. İkinci yaptığı büyük şey, stresli olduğumuz zaman da kortizol hormonu salgılıyoruz. Kortizol stres hormonu. Kortizol çok yüksek kaldıkça ve e, düşmedikçe, bu hani demin anlattım ya, böyle minik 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 hep yükseliyor ve arada hiç düşürmüyoruz diye. İşte hep yükseldikçe e, kortizolün yüksek kalması diğer hormonların doğru salgılanmamasına neden oluyor. Kortizolün altında insülin var. Mesela stres seviyeniz yüksekken daha çok acıkırsınız. Bu duygusal yemenin haricinde gerçekten fiziksel bir acıkmadır. Çünkü kortizolden sonra fazlaca insülin salgılarız. İşte çünkü ım, Neden salgılıyoruz? Sinir sistemi için stres koşup kaçmam gereken bir şey. Fakat ben masada oturdum, bilgisayar başındayım, koşup kaçmıyorum. Vücut şunu yapıyor, koşup kaçabilmek için stoklamış olduğu hücrelerin içerisindeki şekeri açıyor. Enerji olup kaçabilmek için. Fakat ben yerimde oturuyorum. Onu kullanabilmek için de insülin salgılıyor. Ama ben koşup kaçmıyorum, hiçbir yere gitmiyorum. Ne oluyor? Açıkta insülin kalıyor. Onun peşine tiroid ve bütün üreme hormonları böyle e, domino taşı gibi tak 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 hepsi e, normal sisteminin dışına çıkıyor.
Peki Sema Hanım, e, fiziksel değişimlerin, bizim bünyemizde olan değişimlerin strese etkisi var mıdır?
Var tabii, olmaz olur mu? Örneğin bir bakteri almak, bir virüs almak. Bunlar vücut için hep strestir. Çünkü vücut e, normalinin dışında bir şeyle savaşması gerekiyor. Bu bir stres. Seyahat etmek bir strestir. E, çok hani severek planladığımız tatillerimiz falan var ya. Tamam, tabii ki keyif alalım ama hani işin bedensel kısmını sordunuz diye söylüyorum. E, mitokondri yani içimizdeki ba- bakteriler, bağırsaklarımızdaki bakteriler yer değiştirdiğimizi biliyor ve bundan dolayı strese giriyor. Örneğin bir tatile gittiğinizde sindiriminiz yavaşlıyorsa, kabızlık yaşıyorsanız veya ishal oluyorsanız veya gaz oluyorsa bu çok büyük bir etkendir. Teknik olarak yer değiştirmiş olmanızdan dolayı. Eee Hastalıklar dediğim gibi bakteriler vücut için bir strestir. Yani dolayısıyla dışarıdaki fiziksel koşullar değiştiğinde beden için stres oluyor.
Peki Sema Hanım, tüm bu fiziksel değişimlerle beraber gelen stresi nasıl yönetiriz?
Zaten bütün mesele burada. E, şimdi herkes e, diyor ki ben ne yapayım yani e, kocamı mı boşayayım? E, çocuğu okula mı göndermeyeyim? E, veya kendim işe mi gitmeyeyim? Hayır, yani bunlar stres yaratanlar olduğu için kişilerde direkt stresi yönetmek deyince aklımıza ilk gelen şey bunlardan kurtulmak. Yani bunları hayatımızdan çıkartmak oluyor. Halbuki öyle bir şey yok. Bir şeyi çıkartırız, başka biri gelir. Bu kocayı boşarsınız, bir sonraki gelir. <laughs> Çocuğu okula göndermezsiniz, başka okula gönderirsiniz. Onun servisinden memnun olmazsınız. Yani mesele bunları hayatımızdan çıkarıp atmak değil de bunlarla yaşama nasıl devam etmek. Şimdi stresin bedenimiz üzerinde yaratmış olduğu etkiler var. Hücresel yaşlanmaya kadar götürüyor. Bunu lütfen estetik yaşlanması gibi düş- düşünmeyelim. Yani benim konumun estetikle hiçbir alakası yok. Ben içerinin sağlığıyla ilgileniyorum. Hem, hem bağışıklık sistemimizi düşürüyor hem de E, hücresel yaşlanmaya yol açıyor. Stres, e, ne yapabiliriz? Bakın si-, bizim stresi yönettiğimiz e, kısmımız sinir sistemi. Şimdi sinir sisteminin iki tane hali var. Bu az önce bahsettiğim savaş kaç. Bir başka hali de rahatlamada olan parasempatik, yani sin, e, e, sindirim sisteminin de çalıştığı dinlen ve sindir sistemi. Gün içerisinde buraya geçmemiz lazım. Ne kadar stres seviyemiz yüksek olsa bile, hani evden çıktık böyle üst üste gelmeye başladı, bir yerde durup sistemi biraz sakinleştirmemiz lazım. Yani bu kadar üst üste stresi kaldıramıyor. Bunun için yapılacak çok çok basit teknikler var. O kadar basit ki yapmıyoruz. Hani o kadar basit ki işe yaramadığını düşünüyoruz. Halbuki buradaki en büyük yardımcı etken bizim hayatta kalmamızı sağlayan, en büyük yardımcı şey daha doğrusu bizim hayatta kalmamızı sağlayan E, nefes, kendi nefesimiz. Şimdi bakın stresliyken nefesinizi hatırlayın, nasıl olur? <laughs> Böyle kısa, kesik, hep şu göğüsten. Ama rahatken uzun ve sakin nefesler alırız. Bu şekilde aslında sinir sistemini bir nevi kandırabiliriz. Stresli olduğumuzda nefeslerimizi uzatıp yavaşlattığımızda, özellikle uzun nefes verdiğimizde sinir sistemimiz kırk saniye içinde parasempatiye, yani dinlenme moduna geçiyor. Bakın sadece kırk saniye. Hani herkesin kırk saniyesi vardır değil mi? Yani bir tuvalete gidip kırk saniye bir uzun ve sakin nefes alıp verebiliriz. Bu. İkincisi yine sinir sistemi üzerinde böyle bunlar söylediklerim hani yangın anında camı kırınız, çok hızlı etki eden şeyler. E, ses çıkartmak, mesela şarkı söylemek, mesela mırıldanmak <laughs> gibi. İçeride vagus siniri var. Vagus siniri sinir sistemimizi kontrol ediyor. Vagus sinirini uyardığımızda sakinlemeye geçiyoruz. Ses çıkartmak vagus sinirini en hızlı uyaran şeylerden bir tanesi. Mesela bakın bütün kadim bilgilerde, bütün kadim öğretilerde, bütün dinlerde sesler çıkartı, ses çıkartarak yapılan şeyler vardır. Buna dua okumak, ilahi söylemek, işte kiliselerde söylenen şarkılar, omlar, e, bakın hep sesle. Çünkü neden? Sakinleştiriyor. Sesi işin içine katmak. Bunu yapamıyorsanız beş dakika veya on dakika sakince yürümek. Kalkıp şöyle binanın dışında şöyle bir tur atmak. Hani koşmak şeklinde değil çünkü zaten o koşmadan geri döndürmek istiyoruz. Ee, stres seviyemiz yüksek, yerimizde oturuyoruz, yapacak hiçbir şey yok. Ee, bir şeyden kaçmıyoruz, sadece bir e-mail gelmiş. Kalkıp şöyle bir, bir gidip gelmek koridorda bile sinir sistemini sakinleştiren bir şey.
Bir müzik dinlemek, kısacık bir şey okumak, hani bunlar daha böyle sonraları, bir çiçeği incelemek, bir bitkiye bakmak, anında sinir sistemini sakinleştiren şeyler. Evde evcil hayvanınız varsa veya sokakta hayvanlarınız varsa yaşadığınız yerde bir kediyle köpekle iki üç dakika vakit geçirmek, onun başını okşamak, ona bir yemek vermek, onunla bir iletişime geçmek, işte bunlar hemen sinir sistemini sakinleştiriyor. Birçok yöntem var ama e, nefes en e, kolayı ve hani biz nereye gidersek gidelim bizimle ya, o yüzden ben hep nefese odaklandırmak istiyorum herkesi. Şöyle bir hani şey vardır ya, bir, ah, bir nefes al bırak ya. Aslında hani e, klişe gibi olacak ama hani bırak üzerindeki her şeyi attım sattım attım. Attım sattım. E, komik oldu biraz tabii şimdi. <laughs> Nefesle birlikte attın satın. İşin e, teknik kısmı ama böyle sinir sistemini nefesle kontrol edebiliyoruz. Nefes bir köprü. İki hal arasında geçiş yapabileceğimiz. Bakın bunun tersini söyleyeyim size. Ee, çok sakinken de hızlı ve sık nefesler alıp vererek e, sinir sistemimi e, savaş kaça sokabilirim. Hiçbir şey yok yani. Yani nefes bu kadar kontrollü. Bakın ben şu anda çok sakinim, sizle konuşuyorum. Bir anda böyle otuz saniye boyunca hızlı ve kesik kesik <laughs> yaptığımda e, kalp atışlarım anında hızlanacak ve çünkü bir şeyden kaçıyorum zannedecek sistemim. Yani nefes sinir sistemi üzerinde bu kadar etkili. E, stres de sinir sistemimizin bir cevabıydı. E, demek ki böyle çok basit yöntemlerle bunları yönetebilirim. Yoksa hiçbirimiz ya kalkıp da işte evimizi bırakalım, eşimizi bırakalım, yaşadığımız işi değiştirelim yapamıyoruz. Ama gün içerisinde stres seviyemiz yükseldikçe gün içerisinde belki sokacağımız üç beş altı yedi kez ee, böyle minik birer dakikalık aralarla stresimizin bedenimizin üzerinde yaratmış olduğu negatif etkileri azaltabiliriz.
Sema Hanım, peki az önce pek çok yöntemden bahsettiniz stresi yönetmek için.
Hı hı.
Ee, buna değinmedik ama ben biliyorum arka tarafta sizinle daha farklı konularda çalıştığımız için meditasyon da stres yönetmekte faydalı değil mi?
Yüzde bir milyon faydalı. Ee, çünkü meditasyon yaparken bilinçli olarak zihni bir şeye doğru yönlendiriyoruz. Zihin habire bir yerlere gidiyor. Biz ona diyoruz ki inatla gel bak buraya, gel buraya. Ve işte bu zihne bir yetenek kazandırıyor. Çok stresli olduğumuz zamanlarda böyle her olay üst üste geldiğinde onun içinde boğulmadan gerçeği görmemize yardımcı oluyor. Örneğin Biz bir tane bir e, can sıkıcı bir olay yaşadığımızda üzerine bizim zihnimiz elli tane de senaryo yazıyor. Bu böyle olursa şöyle olur, şöyle olursa böyle olur, o ona giderse böyle olur, bu buna giderse böyle olur. Meditasyon ne yapıyor? A olayını yaşadım. Benim için sıkıntılı bir durum. Beni sadece ona odaklanmama yardımcı oluyor. Üzerine zihnimin yazdığı elli tane felaket senaryosuna değil. Hepimiz yaşamışızdır değil mi? Böyle öyle olursa böyle olur, böyle olursa böyle olur ve zihin inanılmaz dağılıyor. Ondan sonra beynim yandı diyoruz ve işin içinden çıkamıyoruz. Meditasyonlarla gerçekten benim için sorun yaratan olay nedir? Sadece onu görüyorum. Ona odaklanıyorum ve böylelikle çok faydası oluyor. Tabii bir de meditasyonda nefesler kendiliğinden sakinleşiyor. Yani oturup gözünü kapadığında <laughs> diye nefes almıyorsun. Zaten kendiliğinden sakinleştiği için sinir sistemi de sakinleşmiş oluyor.
Ee, peki son soruma geçiyorum. Şu an için son soru.
Tabii. Tamam.
Ee, şöyle ki, beslenme mi stresi etkiliyor yoksa stres mi beslenmeyi etkiliyor?
Hmm, tam bir yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan sorusu. İkisi de birbirine etkiliyor. Şimdi stres seviyesi çok yükseldikçe, yani o kronik stres, beden hiç rahatlatılmadıkça kendimizi rahatlatmak için içgüdüsel olarak bazı yöntemler arıyoruz. Alkol, sigara, alışveriş, seks, bir e, dijital platformda on yedi bölüm üst üste seyretmek. Yani onun içinde kaybolmak istiyoruz. Kendi hayatımızdan uzaklaşmak için. Bunların aslında hepsi yaptığımız bir e, rahatlama çabası içerisindeyiz. Yemek de bunlardan bir tanesi. Çünkü yemek bir de en kolayı. Hele ki bir de küçükken eğer ki bu yöntemle rahatlatılmışsak, e, ağladığımızda bize şeker verilmişse, huzursuz hissettiğimizde ya gel şu keki ye demişse veya şu kurabiyeyi, zihin böyle bağlantılar kuruyor. Bir de yemek bizim dopamin e, bölümümüzü e, ne diyeyim destekliyor. Yani bizim ödül sistemimiz dopamin. Yemek yedikçe kendimizi ödüllendiriyoruz. Ne diyoruz? İnanılmaz stresli bir gündü. Benim bugün canım çıktı. Ben şimdi eve gideyim, şöyle ayağımı uzatayım, bir çay demleyeyim, yanına da o koca kurabiye paketini açayım, bir tane yerim diye başlayıp bütün paketi bitiriyoruz. İşte buyurun, rahatlamak için seçilen yöntemlerden bir tanesi yemek, stresin yemeği tetiklemesi. Çok çok görülen bir şey. Ben her zaman diyorum, şimdi şu çok komik olacak tabii. Kurabiye yerine nefes al. Ya işte kurabiyenin tadıyla nefes bir olur mu? Olmaz tabii ki. İkisi farklı. Öyle bir düz mantık kuruyor kafa. Hani e, o zaman ne, nefes alarak mı sakinleyeceğim diye. Evet, bunu bedene öğretmek. Bedene ve zihne farklı şekillerde de Sakinleşebileceğini ve rahatlayabileceğini öğreteceğiz. Ama bu böyle bir günde olmuyor. Yani düğmeyi çevir, yarın öğrensin. Pratik, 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 egzersiz, egzersiz, egzersiz. Yemek artık bir ödül olmaktan çıkıyor da bir ihtiyaç haline dönüyor. Sorunun diğer tarafı, burada stres nasıl yemeği tetikliyor diye konuşmuştuk. Yemek nasıl stresi tetikliyor? Bu da bir şey. Vücut için hani bu vücudun tanıma, tanımlayamadığı gıdalar var. İşte paketli gıdalar, içerisinde fazla şeker, nasıl kullanacağını bilmiyor vücut. Çok fazla hamur işi nasıl kullanacağını bilmiyor. Aromalar, gazlı içecekler, e, alkol, e, diğeri neydi? E, şeyler, e, koruyucu maddeler. İşte bunlar vücut için stres. Neden stres? Kabına uygun olmayan bir şey koyuyorsunuz içine ve diyorsun ki al sen bunu, ne bileyim ne yapıyorsan yap yani. Hiç kimse kafa yormuyor. Ne oluyor bunlar bedenin içerisinde diye. İşte bu beden için çok büyük bir stres. Ne yapacağını bilmediği şeyi ağzından artık içeri gittikten sonra <laughs> dönüşü yok yani. O burada uzun bir yolculuğa çıkıyor. Ee, ve diyoruz ki strese sen bununla baş et. Al bu kimyasalları, ne yaparsan yap. Düşünmüyoruz da çok ne yaptığıyla. İşte bu beden için çok büyük bir stres oluyor.
Sema Hanım, tüm konuların yanında az öncekine son sorum demiştim ama bu bir soru değil.
Hı hı.
Ee, bir istek de diyebiliriz.
Tamam.
Ee, nefesle alakalı çok fazla üzerine durduk.
Hı hı.
Biliyorum nefes başlı başına bir konu.
Evet.
Bundan sonraki bir bölümde de bize nefesle alakalı bir şeyler anlatır mısınız?
Aa, anlatmaz mıyım? Seve seve anlatırım tabii ki.
Anlaştık o zaman.
Tamam, okey.
Çok teşekkürler.
Ee, görüşmek üzere.